Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar. Cuma öncesi sohbetimiz devam ediyor. Süleyman kardeşimin bir sorusu oldu. İnşallah onun üzerine dilimiz döndüğünce Allah en iyisini bilir diyerek kısa bir okuma yapalım istedik. Taha suresi yüz on dördüncü ayeti kerimenin bir bölümünde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Sana vahyi tamamlanmadan Kur'an'ı okumada aceleci davranma ve Rabbim ilmimi arttır de. Tekrar ediyorum. Sana vahyi tamamlanmadan Kur'an'ı okumada aceleci davranma ve Rabbim ilmimi arttır de. Süleyman kardeşim, öncelikle burada takıldığın neydi sormak istediğin?
Yani bu şeydi, hani güya benim kendime ait bir ilmim varmış da onu arttır gibi benle düşmekten korktuğum için böyle bir şey size sordum da hani tamam ilim Allah'ın ilmi o, o veriyor.
Hı hı.
Akıl gene Allah'ın ilmi onun sayesinde oluyor.
Hı hı.
Yani sonuçta bu bizim içimizde önceden kodlanmış, yazılmış bir bilgi. Biz sadece belki de Süleyman ismiyle onu perdeliyorum. Onu, onu da bilmiyorum ama e, belki de o Süleyman ismini kaldırırsam aradan perdeye kalkacak. Yani böyle bir soru geldi aklıma da.
Hı hı. Çok güzel. Çok güzel bir şeye vesile oldum bence. Ayetin bu bölümü gerçekten çok çok güzel. Tekrar edelim. Vahiy tamamlanmadan Kur'an'ı okumada aceleci davranma ve Rabbim ilmimi arttır de. Şimdi Kur'an-ı Kerim niye aceleci davranma desin? Ne anlıyorsunuz buradan? Yani diyorum ki ben sana, Akile merak etme. Olan olacak zaten. Acele etmenin de bir önemi yok. Akan su yolunu bulacak ve sen oraya zaten kavuşacaksın, yani o noktaya varacaksın. O yüzden hiç acele etme.
Bir ayet de vardı ya, dilini kıpırdatma diye.
Zaten olan sende, olan biten sende, acele etmene gerek yok. Ben bu mesajı alıyorum buradan. Zaten ne diyor bak, vahiy nedir vahiy? Vahiy kimin aracılığıyla ulaşıyor Efendimiz'e?
Cebrail.
Cebrail. Peki Cebrail'in mananın diğer isimleri neydi? Yani Cebrail dediğimizde külli akıl ve Ruhul Kudüs geliyordu.
Külli akıl.
E zaten Ruhul Azam'ın arş altındaki yansıması değil midir Cebrail? Ve karşısında nefsi külü bulduğunda ben, mutlak ben hissedişi oluşuyordu değil mi? Bu durumda zaten Efendimizin kendi hakikati hangi boyut, hangi mertebe? E hakikati Muhammed'i değil mi? Zaten her şeyin kaynağı, kökeni, varlık sebebi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sen olmasaydın alemleri var etmezdim diyor. Hadis-i şerifte değil mi? Ya da ayet-i kerimede seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik buyuruyordu zaten Allah-u Teala. Burada o yüzden zaten Kur'an demiş, dikkat edersen. Vahiy tamamlanmadan Kur'an'ı okumada acele etme. E, Efendimiz için ne diyordu Ayşe validemiz zaten? O yürüyen Kur'an'dı demiyor muydu? Yine hadis-i şerifte ne buyruluyordu? İnsanla Kur'an ikiz kardeş değil miydi? Bunların hepsi neyi anlatıyor? Ya da Hazreti Ali Efendimiz ne diyordu?
Hayır.
Sen kendini küçücük bir varlık sansın zannedersin. Küçücük bir insan. Oysa tüm alem sende dürülü diyordu. Bunların hepsi ne anlatıyor? Ya da Efendimiz ne diyordu? Zerre külün aynasıdır diyordu.
Ya da holografik evren düzeninde baktığımızda bir hologramda küçücük bir nüve bütün hologramın bilgisini taşımıyor muydu? Yani kısacası tüm bilgi zaten sende. Efendimiz'e de burada bu mesaj veriliyordu zaten kanımca. Allah en iyisini bilir. Evet Gülsüm.
Ee, Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifi vardı. Şey diyordu, e, her şeyin bir yolu vardır. Cennetin yolu da ilimdir diyor. Şimdi, e, gerçekten dediğiniz boyutta ilmi düş-, tefekkür ettiğimizde yani, e, her zerrenin o olduğunu, işte gelen hani lütfun da hoş, kahrın da hoş diyebiliyorsak her şeyin ondan geldiğini ve o olduğunu, ondan gayrı hiçbir şeyin olmadığının, e, farkına vardığımız an o zaman, e, ne kadar çok bunun farkındalığı artarsa, ne kadar çok ilim artarsa o zaman zaten ortalık cennet oluyor.
Çok güzel. Kesinlikle öyle.
Cennet, yani ilim cennetin yolu. Ben ilk önce bu hadis-i şerifi okuduğumda şey demiştim. Cennetin yolu da ilimdir. E, ama ilim, ilim değildir ki dedim kendi kendime, ameldir dedim.
Evet.
Öncesinde bu hadis-i şerifi okusam cennetin yolu ilim değil ameldir derdim. Çünkü ne kadar çok amelimi artırırsam <laughs> cennetteki makamım da herhalde asansör hızıyla yukarıya çıkarım diye düşünüyordum.
Çok güzel.
Ama burada ge-, kesinlikle kastedilen amel değil, ilim yani. Gerçi o ilimle beraber gelen farkındalık.
Akineciğim, söylemek istediğim şeyler var mı?
İşte az önce Gülsüm'ün bahsettiği de veya senin, e, hadis ve ayetlerde söylediğin her şeyin bizde dürülü olmasıyla o dürülü olanın açığa çıkmasının arttırılması. Hani Süleyman Bey'in dediği gibi evet bizde aslında o ilim var. Hani bende ilim var mı ki çoğaltayım diye sormuş ya kendi kendine. Aslında o dürülü olan ilmin açığa çıkarılmasının talebi değil mi bu dua?
Evet.
Rabbim ilmimi arttır.
Ve burada en önemli mesele Allah'ım ilmimi arttır demiyor.
Evet Rabbim diyor. Rabbim ilmimi arttır diyor.
Rabbim diyor. Dikkat edersen burada öz Rabbi boyutuna bir yöneliş var.
Temas var, evet.
Şimdi Süleyman kendini Süleyman zannediyor. Arayüzü beyin aracılığıyla equalizer'ı belli ve Süleyman hissedişi var. Oysa o boyuttan baktığında bir önceki sohbette Mert'in de ifade ettiği gibi iç içe, ama o içindeki dışını göremiyor. Yani kendi içini göremiyor. Kendini dışarıda algılıyor. O zaman ne oluyor? Süleyman zannıyla ya bu nasıl olabilir diyor. Oysa kendini unuttu. Uykuda uyuyan da o, yarı uykuda olan da o, uyanan da o. Kendinden kendine bu deneyim yaşanıyor. Tamamen bu seyir kendinden kendine. Çünkü dışarıda bir varlık yok. Bu durumda tabii ki sesleniş nereye olacak? Rabbime, Rabbine olacak, yani özüne. Kısacası yine kendinden kendine sesleniyor. Ve Rabbim ilmimi arttır de, acele etme. Zaten sende. Zaten sende. Ki vahiy başlamış. Cebrail-i mana aktif. Eninde sonunda o hakikatle sen buluşacaksın. Acele etmeye gerek yok.
Ee, Hazreti Ali'nin bir sözü aklıma geldi. Ee, diyor ki ilim servetten daha kıymetlidir. Düşünün bakın. İlim servetten daha kıymetlidir. Çünkü serveti sen korursun, Ama ilim seni korur diyor. Yani insanın koruma altına alan tek şey ilim.
Süper.
Dün akşam, e, bir arkadaşımı ziyarete gittim. E, Adıyaman'da depremde iki erkek kardeşini, otuz bir yaşında ve otuz dört yaşında iki erkek kardeşini ve annesini kaybetti.
Hmm.
Yani üç kişiyi ben dedi bir değil iki değil üç kişiyi defnedip geldim dedi. Tek tesellisi cenazelerine ulaşmak belki, tek tesellisi işte bir kabirlerinin olması ama onun da ötesinde diyor ki, e, gerçekten diyor hani, e, Müslüman olmayan bir insan, ahiret inancı olmayan bir insan, ondan geldik ona döneceğiz bilincinde olmayan bir insanın bu acıyı kaldırabilmesi mümkün değil. İşte serveti siz koruyorsunuz belki ama ilim şu anda o bayanı muhafaza ediyor ki iki yaşındaki çocuğunun peşinde oynayabiliyor hala. Anlatabiliyor muyum? O acısına rağmen, o gözyaşlarına rağmen hala çocuğuna kek yedirmeye çalışabiliyor. Gerçekten onu, ailesini koruyan tek şey ilim yani.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Ee, şey vardı, bir Rusya'da daha çok olan bir oyuncak vardır.
Çiçe, matruşkalar.
İç içe matroşkalar, aynı o gibi. Yani onu koruyan vardı, onu koruyan en son sonuçta bu gene koruyan dediği gibi Gülsüm'ün ilim bizi gerçekten koruyan, her türlü şeyden koruyan güzel bir muhafaza. Yeter ki bunun değerini bilelim yani.
Aynen öyle. Gerçekten çok çok güzel bir sohbet oldu salat öncesinde. Çok keyif aldım ben kendi adıma akışta. Gerçekten sizlere çok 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 teşekkür ediyorum tüm canlar adına. Çünkü onlar da izliyorlar ve bu renkli sohbetleri çok sevdiklerini söylüyorlar. Gerek Instagram üzerinden gerek yorumlarında. Biz de onları gönülden, kendimizden zerre kadar ayırmadan çok çok seviyoruz tüm kalbimizle. Selametle kalın inşallah.
Selametle
Selametle inşallah.
Selametle.
inşallah.